Konyaaltı sahile geldik şimdi.
Ben şu ya. Gazipaşa'da ben 10 gün bu böyle denize gittim ya.
Tamam işte suyu aldın yanına.
Bir abi gördük. Şöyle daha boş gibi ya şurası.
Böyle söylüyor ya. Şeyi Bardak almayınca gidiyor.
Araplardan bardak aldım.
Arapların elini öpüp bardak alıyor. Elini öpmedim, onlar ellerini yıkamıyorlar.
Adam onlar da puding sürülü bardak veriyorlar ya. Eliyle puding sürmüş.
Evet ya. Evet, gururuma yenik düştüm.
Vay anam babam benim be.
Kısa günün kârı. Çok var mıdır ya acaba eline bulaş?
Yok mu abi?
Eğitmeyi.
<laughs>
Aa, bu çarşaf değil ya. Hiç giresim kalmadı ya.
Bayağı dalgalıymış lan bugün.
Bu ne ya? Yapay dalga gibi ama.
Bugün denize geldin.
Fasulyesine girmedim. Girmem de. Her şeyi unuttum.
Tamam dayı, sorun yok.
3 parça şey alacaktım. Hepsini unuttum.
Ne lazımdı mesela şimdi denize geldiğinde?
Ne lazımdı? Bir, kahve yaptım. Kahve yapmayı unutmadım. Kahveyi yaptım.
Hı hı.
Getirmeyi unuttum. Sonra onu fark etmedim ama. Dedim ki bardağı unuttuk. Buraya gelince ilk farkındalığım bardağı almadığım oldu. Halbuki kahveyi de almadım.
Ve hatta bir teklifte de bulundun. Acaba dönüp bardak mı alsak gibisinden.
Evet, bardak mı alsak diye düşündüm. İyi ki de almamışız. Sonra nerede kaldım? Ha, bir baktım kahve yok. Sonra dedim ki gözlüğümü koyabileceğim gözlük kılıfımı getirmişimdir umarım. Çünkü başka türlü denize giremem. Ortalığa koyamam gözlüğü. Ve onu da unutmuşum. Ve hepsini elime aldım bıraktım, aldım bıraktım bir yerlere. Öyle.
Ama asla çantaya değil.
Fasulyesine bir deniz oldu.
<clears throat> Girmeyecek misin denize?
Hak etmedim bugün.
Kendini cezalandırıyorsun o zaman.
Kendimi cezalandırıyorum. Bugün denizi hak etmedim cidden.
Peki akıllanacak mısın sence?
Akıllanacağım.
Eminsin bundan <laughs> akıllanacak.
Evet.
Şey,
Kararlıyım. Bir dahaki denizde her şey çok başka olacak.
aslında düşününce normalde denizlere hani paletle gelirdik. Palet gözlükler falan getirirdik, top getirirdik.
Evet. Çok çok olurdu.
Her şeyi getirirdik. Böyle dop dolu olurdu.
Sadece basic şeyler vardı. Onları unuttum.
Kahvemiz olurdu, işte bardağımız olurdu falan. Havlu mavlu. Havlu aldın mı?
Aldım. Ve şapkamı da aldım. Ama şapka takılıydı zaten.
O bir dakika, şapkan neye takılı?
Çengelle. Çengele.
Çengele.
Yeah.
Yeni moda diyorlar.
Fucking innovation. Yes.
Biraz da İngilizce anlat o zaman derdini.
Once upon a time,
Nasrettin Hoca.
forgot the everything. At my life, my destiny.
Hocam sizin memleket?
New York.
New York, New York.
New York.
New...
Çıkmadan önce de bir kahve daha mı içsem dedim. Dedim ki denizde içerim. Ama bakalım keşke içseymişim. Her şey içimde kaldı bu sabah ya. Uyandığıma pişmanım.
Bir daha olsa bir daha yapar mısın?
Unutmadan. Geleceksem yaparım. Baktım unutacak gibiyim. Hiç yola çıkmam.
Uyanmam bile.
Kapattın mı?
Henüz değil. Sen devam et. Bir dudak hareketi. Başladım. Başlattım. Tamam. Toparla hemen.
<laughs> Ya güneş gidiyor ya.
Ya başlarım ha.
<laughs> Allah Allah. Bakma amına koydum.
Şu lanet olası kameraya bakma.
Dönme hadi. Ya
Canın cehenneme.
Ahmet abi çekmiş olsam bitmişti şimdi ya.
Düz duramıyorum ya.
Şu an editini yapıyordum ya.
Tamam. Tamam duruyorum.
Bir anda.
Ah İstanbul.
Canını sıkacağım.
Aa, çok basit ya. Çok basit ya.
Abi kaç dakika çekeceksin?
Oğlum <laughs> bir şey alamadım ki. Çok basit ya. Normal duruyorsun. <laughs> Böyle.
Canın sağ olsun. Bir anda durunca daha komik oluyor. <coughs> Adam komik değil mi açıyor ya.
Seninle gurur duyuyorum.
Bakacağım ya. Ay ananı atanı sikeyim Nuri ya abi ya.
İçine.
Güzel.
Ne oluyor abi?
<laughs> Oğlum güzeldi ya. Bak.
Bir yandan.
Çok basit ya.
Ya bir anda deme işte.
Şu çöplere doğru bak şimdi. Kafanı çevirerek <laughs> çöplere bakabilirsin.
Abi.
Gülmeden bak, sadece dümdüz. Şimdi bir sağ sol kontrol yapar gibi yavaş yavaş. Ya amına koyayım, yapma işte şunu ya.
Ya ördek kafa.
Dümdüz, dümdüz dur, sağ sol kontrol yap.
Kardeşim.
Bak dalga var. Canım sıkılıyor benim. Telefonumuz su olacak.
Kamerada iyi çıkıyorsun ha. Su gibi çıkıyorsun.
Sağ sol kontrol.
Göğüsleri biraz çıkar. Fenasın ha.
Ya Ahmet abi bir sus ya.
Oğlum adam yalan mı söyleyeceğiz?
Ama hiçbir şey söyleme. Düz bir dur, bir sağ sol yap Gülo be. Sıfır mimikli.
Hay aksi şeytan.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Niye?
Bir daha.
Sait buraya gel.
Sağ sol kontrol.
Selamünaleyküm.